Bir pozitif tam sayı kendisi hariç en büyük 3 tane pozitif tam sayı çarpanının toplamına eşit ise bu sayıya yarı mükemmel sayı denir. Örneğin 54 sayısı yarı mükemmel sayıdır. 54 sayısının çarpanları 1, 2, 3, 6, 9, 18, 27, 54. 9, 18 ve 27'yi toplayınca 54'ü vermiş. Buna göre aşağıda verilen sayılardan hangisi yarı mükemmel bir sayıdır? Şimdi bakalım arkadaşlar, 60'ın kendisi hariç en büyük 3 tane çarpanını yazalım. 30'dur arkadaşlar biri. Biri 15'tir. Biri de 12'dir. Bunları toplayınca 60 yapıyor mu? 57 yaptı arkadaşlar. 60'a eşit olmadığından 61 yarı mükemmel sayı değildir. 81'in bölenlerine bakalım. En büyük bölenlerine bakıyoruz. 27, 9 ve 3'tür. Bunları toplarsam 39 yapar. Bu da 81'e eşit değil. 102'ye bakalım arkadaşlar. 51 olur ilk. 34 olur. 17 olur arkadaşlar. Topladığımızda 102 yapacağından 102 bir yarı mükemmel sayıdır. Doğru cevap C seçeneğidir. A pozitif tam sayı olmak üzere 10a eksi 20 bölü 5a ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? 10a eksi 20 bölü 5a eşittir. Şöyle yazalım arkadaşlar. 10a bölü 5a eksi 20 bölü 5a olsun. Bu da 2 eksi 20 bölü 5a oldu. Bu ifadenin sonucunun tam sayı olması için 5a'nın 20'yi bölmesi gerekir arkadaşlar. 20, 1'e, 2'ye, 4'e, 5'e, 10'a ve 20'ye bölünür. Tabi A bir tam sayı olduğuna göre 5A olduğu için bunlar 5'in katı olanlara bakmamız gerekir arkadaşlar. Şimdi bu durumda 5A'ya 5 yani A'ya 1 verirsem 2 eksi 20 bölü 5'ten 2 eksi 4 eşittir eksi 2 olur. 5A'ya 10 verirsek arkadaşlar 2 eksi 20 bölü 10'dan 2 eksi 2'den 0 olur. 5A'ya 20 verirsek 2 eksi 20 bölü 20'den 2 eksi 1 eşittir 1 olur. Burada bulduğumuz sonuçların en büyüğü 1 olduğuna göre doğru cevap B seçeneğidir.
X ve Y birer doğal sayıdır. 120 bölü 2 üzeri x çarpı 3 üzeri y eşittir 5 olduğuna göre x artı y kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunları yer değiştirebilirim. 120 bölü 5 eşittir 2 üzeri x çarpı 3 üzeri y yapar. O da 24'tür. 24'ü üslü sayıların çarpım biçiminde yazacak olursam 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 olur. O halde x 3, y de 1 olacağından x artı y toplamı 4 yapar. Doğru cevap A seçeneğidir. 108 sayısının asal çarpanlarının toplamı kaçtır? 108 sayısını asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldüm 54, 2'ye böldüm 27, 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1 oldu. O halde 108 eşittir 2'nin karesi çarpı 3'ün küpü. Asal çarpanları 2 ve 3'tür. O halde 2 artı 3'ten bu da 5 olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir kümesteki tavuklar üçerli veya sekizerli sayıldığında her seferinde 2 tavuk artmaktadır. Buna göre bu kümeste en az kaç tane tavuk vardır? Verilen problemin çözümü için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalıdır? Şimdi arkadaşlar üçerli ve sekizerli sayıldığında her defasında 2 tavuk arttığına göre tavuk sayısının 3'ün ve 8'in bir katından 2 fazla olması gerekir. 3'ün ve 8'in bir katından, yani en küçük ortak katından 2 fazla olması gerektiğine göre doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıda ölçüleri verilen futbol sahasında köşelerde bulunan aydınlatma direkleri yeterli gelmediği için yeni direkler dikilecektir. Mevcut direkler dikkate alınarak eşit aralıklarla olması için en az kaç tane daha direğe ihtiyaç vardır? Şimdi arkadaşlar 100, 200 metreye 150 metre olarak verilmiş, eşit aralıklarla dikileceğine göre hem 150'ye hem de 200'ü bölen bir sayı olması gerekir. Bunun için arkadaşlar 150 ve 200'ün EBOB'unu bulalım. İkisi de 2'ye bölünür. 75, 100 2'ye böldüm. 75, 50 2'ye böldüm. 75, 25 3'e böldüm. 25, 25. 5'e bölünür ikisi de arkadaşlar ve bir kez daha ikisi de 5'e bölünür. Ortak olanları çarpınca EBOB'u buluyordum sevgili arkadaşlar. O da 2 çarpı 5'in karesinden 50 yapar. Demek ki 50'şer metre aralıklarla direk dikeceğiz. Peki bu direkleri nereye dikiyoruz arkadaşlar? Bu sahanın çevresine dikiyoruz. O halde çevresini hesaplayalım. 200 artı 150 çarpı 2'den 700 metre. 50 metre aralıklarla direk dikeceğime göre 700'ü 50'ye bölüyorum.
14 yaptı. Yalnız köşelerde var zaten arkadaşlar. O halde 4 tane köşedekini çıkarırsam 10 tane daha direğe ihtiyacım var demektir. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki sayılardan hangisi 144 sayısının çarpanlarından biri değildir? Şimdi bakalım arkadaşlar tek tek. Şöyle yapalım. Hangisi 144'ü bölmüyor onu soruyor yani. 144 bölü 24 eşittir 6. Tam bölündüğüne göre çarpanı. 144 bölü 48 eşittir 3. Tam bölündüğüne göre çarpanı. 144 bölü 72 eşittir 2. Tam bölündüğüne göre çarpanı. Fakat 144 32'ye tam bölünmez arkadaşlar. Bu eleman değildir, doğal sayı. O yüzden 32 144'ün çarpanı değildir. Cevap B seçeneğidir. Yukarıda verilen A ve B sayılarının en küçük ortak katı kaçtır? Üslü ifadelerin çarpımı biçiminde yazılmış arkadaşlar sayılar, bunların en küçük ortak katını bulurken şunu yapıyoruz. Ortak asal çarpanların en büyük üslüleri ve ortak olmayanlar çarpılıyor arkadaşlar. Bu da 9 çarpı 25 çarpı 4 demektir. Buradan 900 bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir. 320 eşittir 8 çarpı 2 üzeri x çarpı 5 üzeri y eşitliğinde x artı y kaçtır? 320 eşittir 8 çarpı 2 üzeri x çarpı 5 üzeri y. Öncelikle her iki tarafı 8'e bölelim arkadaşlar. 2 üzeri x çarpı 5 üzeri y eşittir 40 oldu. 48 çarpı 5 yani 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 1'dir. O halde x 3, y de 1 olacaktır. X artı y eşittir 4 yapar. Doğru cevap A seçeneğidir. Uzunlukları verilen demir çubuklar inşaat kalıbı için eşit uzunlukta ve hiç artmayacak şekilde üst üste konulmadan eş parçalara kesilecektir. Her bir kesim süresi 75 saniye sürdüğüne göre bu iş en az kaç saniye sürer? Üst üste konulmadan eş parçalara kesilecekmiş arkadaşlar ve eşit uzunlukta parçalara kesilecek. O halde 56 ile 120'nin EBOB'unu bulmalıyız. Çünkü ikisini de bölen bir sayı olmalı. İkisi de 2'ye bölünür. 28, 60. İkisi de 2'ye bölünür. 14, 30. İkisi de 2'ye bölünür. 7, 15. 3'e böldüm 5, 7. 5'e böldüm 1, 7. 7'ye böldüm 1 oldu arkadaşlar. O halde bunların EBOB'u 8 olacağından bir parça 8 santimetre demektir.
Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. 16 santimetre olsa bir kesimle iki parçaya bölünür. 24 santimetre olsa iki kesimle 3 eşit parçaya bölünüyor. O zaman 56 bölü 8 eşittir 7 parça için 6 kesim gerekir. 120 bölü 8 15 parça için 14 kesim gerekir arkadaşlar. Toplam 20 kesim. Her bir kesim 75 saniye, 20 çarpı 75'ten 1500 saniyeye gerek vardır. Doğru cevap B seçeneğidir. Bir P sayısı ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre en küçük P doğal sayısı kaçtır? Şimdi bilgilere bakalım arkadaşlar sizlerle beraber. 3 basamaklı bir sayıdır. Asal çarpanları 3 ve 5'tir demiş. Ve en küçük olmasını istiyoruz. Asal çarpanları 3 ve 5 olan 3 basamaklı en küçük P doğal sayısını arıyoruz arkadaşlar. Bence seçeneklerden gitmek daha kolay olacaktır. Bu durumda 105'i asal çarpanlarına ayıralım. 3'e böldüm 35, 5'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Bunun asal çarpanları 3, 5 ve 7 olduğundan bu olmaz. 120 zaten 2'ye bölünüyor arkadaşlar. 3 ve 5'in dışında bu da olmaz. 135'e bakalım. 3'e böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Burada sadece 3 ve 5 var ve en küçük sayı olduğu için doğru cevap C seçeneğidir. Verilen şemada üstteki iki dairenin bağlı olduğu alttaki daireye bu iki sayının en büyük ortak böleni yazılacaktır. Buna göre K kaçtır? Şimdi öncelikle 18 ile 48'in EBOB'unu bulalım. 2'ye böldüm 9, 24. 2'ye böldüm 9, 12. 2'ye böldüm 9, 6. 2'ye böldüm 3, 9. İkisi de 3'e bölünür. 1, 3, 3'e böldüm 1. Ortak olanları çarpıyorum. 2 kere 3'ten burası 6 oldu. Şimdi 48 ile 72'ye bakalım arkadaşlar. 2'ye böldüm, ikisi de bölünür. 24, 36. İkisi de 2'ye bölünür. 12, 18. İkisi de 2'ye bölünür. 6, 9. 2'ye böldüm 3, 9. 3'e böldüm, ikisi de bölündü. 1, 3. 3'e böldüm 1. 8 kere 3'ten burası 24 oldu. 72 ile 96'ya bakalım.
2'ye böldüm, ikisi de bölünür. 36, 48, ikisi de 2'ye bölünür. 18, 24, ikisi de 2'ye bölünür. 9, 12, 2'ye böldüm. 9, 6, 2'ye böldüm. 9, 3, İkisi de 3'e bölünür. 1, 3, 3'e böldüm 1. 8 kere 3 burası da 24 oldu. 6 ile 24. 24 6'nın katı olduğu için EBOB'ları 6 olur. 24 ile 24 eşit olduğu için EBOB'ları kendisine eşit. Yine 6 ile 24'ün EBOB'u 6 olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. 1080 eşittir 20 çarpı A olduğuna göre A doğal sayısının asal çarpanlarının toplamı kaçtır? 1080'i 20'ye bölüyorum arkadaşlar, eşittir A'yı buluyorum. 108 bölü 2'den 54 oldu. 54'te 9 çarpı 6, 27 çarpı 2 dersek 2 çarpı 3 üzeri 3 olacaktır. Asal çarpanları 2 ve 3 olduğundan 2 artı 3 bunların toplamı 5 yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. İçerisinde farklı cins pirinç bulunan iki çuval pirinç birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit kütleli poşetlere konulup satılacaktır. Buna göre bu iş için en az kaç poşet gereklidir? Birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit kütleli en az poşete doldurulacaksa arkadaşlar 120 ve 144'ü bölen en büyük sayıyı, yani bunların EBOB'unu bulmalıyız. 120 ve 144 2'ye böldüm, ikisi de bölünür. 60, 72, ikisi de 2'ye bölünür. 30, 36, ikisi de 2'ye bölünür. 15, 18. 3'e bölünür ikisi de arkadaşlar. 5, 6, 2'ye bölünür 5, 3, 3'e bölünür 1, 5, 5'e bölünür 1. Ortak olanları çarptım. 8 kere 3'ten 24 yaptı arkadaşlar. Demek ki 24 EBOB, yani bir poşetin kütlesi arkadaşlar. Yani dolu bir poşetin kütlesi. O halde 120 bölü 24'ten birincisi için 5 poşet. 144 bölü 24'ten ikincisi için 6 poşet. O halde toplam 5 artı 6'dan 11 poşet gerekiyormuş. Doğru cevap B seçeneğidir. Ali ve Veli daire şeklindeki bir koşu pistinde aynı anda koşmaya başlıyorlar. Pistte Ali dakikada 100 metre, Veli ise dakikada 120 metre koşmaktadır. Buna göre koşmaya başladıktan en az kaç dakika sonra tekrar başlangıç noktasında yan yana gelirler? Şimdi arkadaşlar çevre nedir? Çemberin çevresi 2 pi r. Pi'yi 3 alıyorum. R'si 100.
Çevresi 600 metre. Ali dakikada 100 metre hızla koşuyor. O zaman 600 bölü 100'den 6 dakikada bir turu tamamlar. Veli ise dakikada 120 metre koşuyor. O da 5 dakikada bir turu tamamlıyor. O halde 6 ile 5'in ekokunu alırsam, ki bunlar aralarında asal olduğu için çarpımları 30 ekokları olacak. 30 dakikada bir burada başladıkları noktada buluşuyorlar demektir. O halde doğru cevap D seçeneğidir. X ve Y aralarında asal sayıdır. X bölü Y eşittir 80 bölü 96 eşitliğine göre X artı Y kaçtır? Aralarında asalsa arkadaşlar birden başka ortak pozitif bölenleri bulunmuyor demektir. O halde bu kesirin en sade halde yazılması gerekir. Bunları 16 ile sadeleştirirsem 5 bölü 6 yapar. O halde x 5, y 6 olur. Buradan x artı y eşittir 11 olacağından doğru cevap C seçeneğidir.